Evet, G-Portal uygulamamızı hemen normalde iPhone kullanıyorsanız Apple e, App Store'dan, e, Android kullanıyorsanız da Play Store'dan e, Groundtech G-Portal yazarak e, bulmuş olduğunuz programı indiriyorsunuz. Programımız bu. E, programımızı hemen açış, açalım. Programımızı açıyoruz. Şu anda hemen açıldı. Programımızda hemen burada ses, renk yani ışık, ekran ışığı. Buradaki bulut simgesi var. Buna bastığınız zaman da cihazı eşleştirdikten sonra, bulutta eşleştirmesini yaptıktan sonra buna basarsanız hemen burada bu dosyalar bölümüne e, cihazın hafızasında biraz önce yapmış olduğumuz üç D taramasını hafızasından buraya alır ve buradan e, incelemesini yapabilirsiniz. Hemen şöyle kısa bir gösterelim. Burada Bluetooth işareti var. Burada diller var. T R'nin üzerine basarsanız istediğiniz dili burada seçerek kullanabiliyorsunuz. Şimdi burada tarihimiz var. Normalde benim cihazım burada silsem, e, normalde sizde de burada cihaz ekle gelecek ve aynı zamanda şuradaki artı tuşuna basarak da cihaz eklemesini yapabiliyorsunuz. Ben buradan hemen cihaz ekle diyorum. Cihazımız zaten açık. Bluetooth diyor. Bluetooth'a basıyorum. Şu anda Bluetooth taramasını gerçekleştirdi ve hemen alt tarafta groundtech A iki G olarak çıktı. Buradan Bluetooth'unu e, bastım. Şu anda açtı. Eşitledim. Şu anda cihazımızın şarjı gösteriyor. yüzde elli yedi şarjımız varmış. Buradan da hemen şuradan başlat butonuna basarsanız aktif hale geliyor. Burada üç B taramamız var. Ee, burada canlı taramamız var. Canlı taramanın içerisinde aynı zamanda iki modumuz var. Hem pinpointer hem canlı tarama modları var. Ee, burada resistiviteyi kullandığımız zaman resistivite modları var. Buraya geldiğimizde de dedektör başlığını taktığımızda dedektörle alakalı üç tane arama modumuz var. Şu anda bizim sensörümüz takılı. üç D taramayı buradan gerçekleştirebiliyoruz. Buradan ben üç D taramaya geliyorum. Aynı diğer cihazlarımızda olduğu gibi manuel mi tarama yapmak istersiniz, otomatik mi tarama yapmak istersiniz? Sağ sol başlangıç, zikzak mı paralel mi ve adım sayınızı ve adım sıranızı yazıyorsunuz buraya. Ben örnek veriyorum beşe beş tekrar buradan gerçekleştireyim. beşe beş olduğunu söylüyorum. Buradan taramayı başlat dediğim zaman şu anda cihaz taramayı başlattı ve bu şekilde taramamız hazır hale geldi. Şimdi buradan hemen geliyorum. Reset düğmesine, bu alt taraftaki bulunan düğmemize isterseniz buradan atış yapabilirsiniz. Dilerseniz de buradan veri tuşuna basarak atışınızı gerçekleştirebilirsiniz. Hemen hızlıca burayı doldurayım. Siz de görmüş olun. Bu şekilde atışlarınızı yapıyorsunuz. Şu anda zikzakta olduğu için bu şekilde buradan taramamızı yapıyoruz. Taramamızı gerçekleştirdikten sonra hemen burada tamamlandı butonu çıkıyor. Buradan kaydet diyorsunuz. Kaydet dedikten sonra burada isim verebildiğiniz bir yer çıkıyor. Dilerseniz isim verip kaydete basabilirsiniz. Buradan kaydettiğiniz zaman da cihaz hemen buraya hafızasına dosyalar bölümüne E, veriyi kaydediyor. Buradan ana sayfaya gelebiliyorsunuz. Buradan taramaya bastığınız zaman aynı taramayı hızlıca, yani buradan üç D taramaya gelmektense buradan taramaya basarak sensör takılı iken hızlıca bir tarama yapabiliyorsunuz. Şimdi dosyalar bölümüne geleyim. Burada almış olduğumuz veriyi şurada gösterebilirim. Yok, veri henüz şey yapmamış, gelmemiş. Birazdan gelir. Şimdi buradan tekrar biz diğer modlarımıza geçelim. Buraya geliyorum. üç B taramaya geçiyorum. Bunda otomatik tarama da var. Otomatiğe basabiliyorsunuz. Sağ sol, zikzak, paralel. beşe beş. Yalnız siz arazide minimum on çarpı on arama yapmanızı tavsiye ediyoruz. Geniş taramalar her zaman daha net ve güzel sonuçlar veriyor. Buradan ben başlat düğmesine bastım. Şu anda otomatik şekilde başlattı. Buradan bir kere bas, tuşa bastığım zaman otomatik olarak her adımda bir cihaz kendi kendine atışlarını gerçekleştiriyor. İkinci hattın başınıza geçtiğinizde isterseniz buradan start'a basabilirsiniz. İsterseniz buradan alt taraftaki tuşa basabilirsiniz. Buna bastığımız zaman tekrar cihaz her adımda bir otomatik olarak atışını gerçekleştiriyor. Hattı bitiriyorsunuz. Tekrar start'la basıyorsunuz. Hattın başına geçiyorsunuz. Start'a bastığınız zaman tekrar her adımda bir atışını gerçekleştiriyor cihaz. Aynı zamanda burayı da beşe beş yaptım hızlıca geçsin diye. Buradan bir daha hattın başına geçtim, startladım. Tekrar aynı şekilde atışını yapıyor. Ve son sıramıza geldik. Son sıra için de aynı şekilde start'a bastığım zaman buradan tek tek atışlarımızı otomatik olarak yapabiliyoruz. Yine aynı. Burada tamamlandı olduğunu gösteriyor. Buradan kaydete basabiliriz. Dilerseniz buradan hemen isim verebilirsiniz. İsim verdikten sonra da buradan kaydedebilirsiniz. Buradan kaydete basarak kaydedebilirsiniz. Şu anda kaydetmesini bekliyorum. Tamamdır. Buraya geliyorsunuz. Buradan bulut simgesine bastığınız zaman cihazın eşleşmiş verileriniz var diyor. Şimdi eşitlemek ister misiniz diyor. Evet dediğimiz zaman cihazın hafızasında bulunan verileri telefonunuzdaki uygulamanıza alabilirsiniz. Buraya almış olduğunuz verilerinizi cihazınızın hafızasından siler. Buradaki uygulamanın hafızasına kaydeder. Yani burayı doldurmaz. Sadece burayı buraya atar, burayı doldurur. Burada istediğiniz gibi inceleyebilirsiniz. Dilediğiniz zaman silebilirsiniz. Buradan dosyalar bölümüne gelelim. Eşit, evet, eşitlendikten sonra dosyamız buraya geliyor. Dosyamızı buradan açarak inceleyebiliyoruz. Hemen şöyle biraz aşağıda tutayım, ekran parlamasın. Burada herhangi bir şey olmadığı için yeşil bir ekran. Böyle üç D küçültüp büyütebiliyorsunuz. üç D şeklinde hareket ettirebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada ayarlar bölümü var. Buradan verilere geldiğiniz zaman bütün verilerin rakamsal değerlerini atar. Buradan derinlik bölümüne geldiğinizde genel derinlik dersiniz. Ee, bu derinliği verir. Derinlik analizi dediğiniz zaman buradan toprak seçimi diyebilirsiniz. Buradan herhangi hangi toprak türündeyseniz o toprağı seçerek derinliğini al- alabiliyorsunuz. Buradan tekrar kabul edelim. Geri gelelim.
Burada verilerinizi istediğiniz gibi inceleyebiliyorsunuz. Zaten verileri incelemek için derinlik, filtreler, ayarlar bölümleri için size bununla alakalı sadece bu bölümü, e, bu bölümle alakalı video çekeceğiz. Şimdi buradan geriye geliyorum. Tekrar bu uygulamamızın giriş yapıyorum. üç B taramayı gördük. Şimdi buradan cihazımızın sensörü takılı iken canlı tarama moduna geliyorum. Buradan canlı taramaya giriş yapıyorum. Şu anda hemen canlı taramaya giriş yapıyor. Buradan kalibre edebilirsiniz. İsterseniz cihazımızın alt tarafında bulunan reset düğmesinden kalibre edebilirsiniz. Burada yine renk geçişleri yapacak cihaz. Burada mesela mavi olduğu zaman noktalama için kullanıyorsunuz. Boşluğa düşecektir. Kırmızı olduğu zaman da metal olduğu anlamına gelecektir. Yani aslında biraz önce söylemiş olduğum gibi cihaz üzerinden de buradan da uygulamaya girdikten sonra üç B taramayı yaptıktan sonra bu modu noktalama için kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hemen buradan geriye geliyorum. Tekrar canlı taramayı tıklıyorum. Biz üst taraftaki canlı taramayı şimdi gördük. Renk geçişlerimiz var. Pinpointer moduna geçiyorum. Pinpointer modumuz şu anda açıldı. İsterseniz buradan kalibre edebilirsiniz. İsterseniz alt taraftaki reset düğmemizden cihazı kalibre edebilirsiniz. Şimdi burada da aynı şekilde mavi tarafa doğru geldiği zaman boşluklarda bu şekilde hareket edecektir. Diğer tarafa doğru kırmızı tarafa geldiğinde de bu şekilde hareket ettiğinde de metal olduğu anlamına gelir. Yani kırmızı tarafa metal, e, mavi tarafa boşluk olduğu anlamına gelir. Şimdi buradan geriye geliyorum. Cihazımızın sensörü takılıyken üç B taramasını, canlı taramasını ve buradaki sensörün üzerinde bulunmuş olduğu e, pinpointer modunu gördük. Şimdi dedektör arama başlığını takarak dedektör arama başlığıyla cihazımızın uygulaması üzerinden yapacağımız işlemleri ve modları göstereceğim size. Şimdi arama başlığını takıyorum. Cihazımızın arama başlığını cihaza taktık. Şimdi buradan uygulama üzerinden dedektör moduna geliyorum. Burada dedektör bölümünde bizi üç tane mod karşılıyor. Gelişmiş tarama, üç D tarama ve pinpointer modları. Buradan gelişmiş taramaya giriş yapıyorum. İsterseniz buradan kalibrasyon yapabilirsiniz. Dilerseniz buradaki reset düğmemizden kalibrasyon yapabilirsiniz. Cihazımıza metali yaklaştırıyorum buradan. Yaklaştırdığım zaman burada kırmızı şekilde çıkıyor. Burada hemen üst tarafta demir dışı olarak, yani değerli olarak ayrımını yapıyor. Çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Hemen şu alt tarafta da kazanç, ses, bu eşik led, bunları arttırarak hassasiyetini arttırabiliyorsunuz. Buradan şimdi geriye geliyorum. Şimdi en önemli kısma geldik. Benim için bu cihazdaki en önemli kısımlardan bir tanesi. Zaten yeni nesil bir cihaz. Hem dedektör modunu, pulse dedektör modunu E, hem de manyetik sensör modunu aynı şey üzerinde, aynı cihaz üzerinde, tek bir cihaz üzerinde toplayabilmek bence büyük bir başarı. Groundtech burada çok başarılı bir e, ürün çıkardı. Onu size dipnot olarak geçmiş olayım. Buradan dedektör moduna giriş yapıyorum. üç D taraması, yani dedektör modunun üç D taraması var. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Yani aslında sensör modundayken yeni metalleri ya da yeni koymuş olduğunuz, test etmek istediğiniz metalleri görmüyordu. Ancak dedektör arama başlığı takılıyken dedektör modundaki üç D moda girdiğinizde yeni koymuş olduğunuz metalleri de görebilirsiniz. Bu üç D dedektöre, e, dedektör has bir özellik. Buradan yine aynı şekilde manuel mi, otomatik mi, sol mu başlamak istersiniz, sağ mı başlamak istersiniz? E, zigzag mı, paralel mi? Buradan paralel seçim ben. Yine beşe beş yapıyorum. Küçük bir tarama gerçekleştireceğim. Ama siz ona on yapmanızda fayda var. Buradan başlat diyorum. Manuelde şu anda ekranımız geldi. Hemen her adımda bir normalde atış yapacağız. Ben buradan ilk sırayı atış yaparak geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu her otuz santimde bir aralıklarla yapıyorsunuz. Bilginiz olsun. bir, iki atış yaptım. Şimdi buraya hemen şöyle bir cihaz ekranı biraz kırayım. İnşallah düşmez, öyle umuyorum. Şimdi buraya geldim. Metalimi yaklaştırdım. bir, iki atış yaptım. Şimdi geri kalanını normal atış yapıyorum. Tuş neredeydi? Burada. Şimdi diğer tekrar yapıyorum. Tekrar metalimi yaklaştırıyorum. İki atış daha yaptım. Buradan tekrar normal atışlarımı gerçekleştiriyorum. Şöyle alabiliriz artık. İsterseniz buradaki veri tuşuna basarak da atış yapabiliyorsunuz. Buradan veri tuşuna basarak tamamlıyorum. Tamamlandıktan sonra buradan kaydet butonuna basıyorsunuz. İsterseniz buradan isim verip kaydet diyebilirsiniz. Buradan cihaza ben kaydet diyorum. Şimdi e, buraya kaydetti. Burada yani şöyle yapıyorsunuz. Burada ana sayfa. Burası normal yerde. Burada hemen dosyalar kısmı var. Dosyalar kısmına giriş yapıyorum. Bakın buraya kaydetti. Buraya geliyorum. Veriyi buradan inceleyebilirim. üç D şeklinde bakın metali ne kadar net olarak, yani yeni olmasına rağmen yeni metali çok güzel bir şekilde vermiş. Yani şekil falan her şeyle çok mükemmel bir şekilde vermiş. Üstten görüntüyü almak isterseniz burada bir mod var. Şuradaki tuşa bastığınız zaman tekrar üstten modu alırsınız. Buradan ayarlara basıp veriler derseniz de burada verileri görürsünüz. Mesela yeşil alanları bir vermiş. Metallere seksen dört, doksan bir, doksan dört. Yani buradaki şeye göre normal metalin çok net bir şekilde vermiş. Yani metali çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu mükemmel bir özellik. Benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Yani dedektör modundaki, dedektör başlığı takılıyken üç D tarama modu yeni metalleri de görebiliyor. Bu çok güzel bir özellik. Şimdi pinpointer moduna giriyoruz. Bu dedektörümüzün pinpointer modu. Buradan pinpointer modunu aktif ettim. Şu anda hazır. İster buradan kalibre edebilirsiniz. İsterseniz cihazımızın alt düğmesinden kalibre edebilirsiniz. Metalimizi tekrar yaklaştırıyorum.
Tam nokta üzerine geldiğinde, tam üzerine geldiğinizde cihaz pik yaparak noktasında olduğunu söylüyor. Yani dedektör modundayken de cihazda tam üzerine geldiğinizde nesnenin, metalin noktasal konumlarını bulabilirsiniz. Tekrar ediyorum. Bu şekilde çok net ve güzel bir şekilde gösteriyor. Buradan geriye geliyorum. Bakalım şimdi neler kaldı. Ana sayfamızı zaten görmüştük burada. Ee, taramaya bastığımız zaman otomatik olarak taramaya geçiyor. Buradan dedektör modunu gördük. Rezistiviteyi arazide göstermeyi düşünüyorum. Canlı tarama modunda burada hem pinpointer hem pin canlı tarama vardı. Bunlar sensör takılıyken üç D taraması da kullanılıyordu. Modlarımızda her şeyi gördük. Şimdi ana sayfaya geçiş yapıyorum. Şu anda bizim cihaza bağlı olduğumuzu gösteriyor. Şuradaki bulut simgesine bastığımız zaman cihazın hafızasındakini, telefon uygulamasının hafızasını alabiliyoruz. Buradan menüye basıyorum. Menüde Bluetooth, dil, cihazlar, lisans, hakkımızda yardım, gizlilik politikası, şartlar, karanlık mod diye bir modumuz var. Buraya gelip karanlık modunu aktif edebilirsiniz ya da buradan karanlık modunu kapatabilirsiniz. Ben karanlık modunda kullanıyorum çünkü e, ekranda parlama yapacaktır. Buradan da çıkış yaparak e, çıkış yapabiliyorsunuz. Yani e, yapmış olduğunuz, buraya girmiş yapmış olduğunuz profille isterseniz buradan çıkışını gerçekleştirebiliyorsunuz. A iki Geo modelimizin özelliklerini gördük, modlarını gördük. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.